Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlarıma selamlar, sevgiler. Ben Emine Karaşahin. Evet, yine yaza damgasını vuracak çok güzel bir modelle geldim. Bakın, yıldız modeli. Evet, çok hızlı ilerliyor arkadaşlarım. Yapımı son derece kolay. Şimdi videonun içerisinde göreceksiniz zaten. Her türlü projenizde kullanabilirsiniz. Çok güzel çanta olur bundan. Böyle çanta geldi birden gözümün önüne nedense. Bluzlar, tunikler, masa örtüleri, perdeler, ne isterseniz yapabileceğiniz, hem hafif, çok fazla ip toplamayan, ip gitmeyen ve çok hızlı ilerleyen bir model. İki sırada bir arkadaşlarım, bakın tekrarlıyor. 1 2 1 2 1 2. Yani şuradan şurası bir sıra, öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla çok çabuk büyüyen bir model. Bunu yaparken bakın ip olarak yazlık projelerinizde rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Yarnart Baby Cotton. Bakın. Bunu kullandım. Evet, tığ olarak ise şöyle 4 numara 2,5 milimlik bir tığ kullandım arkadaşlarım. Şöyle bakın, 2,5 milimlik bir tığ kullandım. Rahat. Evet arkadaşlarım, beğendiyseniz videonun başındayken beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Hazırsanız Bismillah diyerek başlıyorum. Altının katları şeklinde zincirlerimizi çekelim. Direkt modeli zincir üzerine kurduğumuz için arkadaşlar biraz da uzun çekin. Tam modeli yerleştirdikten sonra kalan kısmını kesersiniz. Yalnız katlarımız altışar altışar büyüyor. Şimdi bir miktar sizlere gösterecek kadar zincir çektim. Siz de diyelim ki projeniz oranında çektiniz. En son şöyle bakın. Tırnağımı koyuyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çektim bakın. 1, 2, 3 kez ip sardık. Evet, tırnağımı koyuyorum. 1, 2, 3 defa ip aldım. Tırnağımı koyduğum yere girdim. Ve 2, 2, 1, 2 biraz uzatın. 3, dörtlü bir trabzan yaptım. Bakın burada.
Tekrar şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bak. Yine 3 defa ip sardım. Geliyorum. Şuraya giriyorum. Tekrar 2, dörtlü bir trabzan yapıyorum. Almıyorum, bekletiyorum. Bakın tığımda bu şekildeyken. Zincirimiz altta. Bakın. Burası böyle modele başladık arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3. Tekrar 3 kez sardım. Bu sefer bak bunu bekletirken kapatmadım. Geldim. Şöyle ilk baştaki girmiş olduğum zincire tekrar giriyorum. Ve buraya 1, 2, 3 şöyle bekletiyorum. Tekrar 1, 2, 3 sarıyorum. Aynı noktaya bir daha giriyorum. 1, 2, 3. Şimdi bakın. Bu bu şekilde bekliyor. Kapatmadan önce tekrar 3 sarıyoruz. Şuradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 atlıyorum. 6.ya giriyorum arkadaşlarım. Ve yine dörtlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ama bekletiyoruz. Tekrar 1, 3 sardım. Aynı noktaya geliyorum. Uzata uzata yapıyorum. Bakın 1, 2, 3. Şimdi şöyle bir görüntü olacak. Bak tığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğim var. Şimdi bunların hepsini beraber topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Başlatmış olduk bakın. Şurası arkadaşlar, burası. Bakın şu an başladığımız yer burası. Şu başlangıç kısmı. Şu üçünü topladık şu anda. Şimdi devam edelim. Şimdi burası bu şekildeyken 5 zincir, 4, 5, 1, 2, 3 tane yine ip aldım. Buraya geliyorum.
2, 3. Bekliyorum. Tekrar 3, hep 3 saracağız arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Bakın bu modelde hep 1, 2, 3 defa saracağız. Ve dörtlü trabzanlar yapacağız. Evet, şimdi burada geldik yine buraya en son işlem yaptığımız zincirin içine tekrar girdik. 1, 2, 3. Bekletiyorum. Tekrar 3 sardım. Aynı noktaya geliyorum. 1, 2, 3. Bakın. Tekrar 3 sardım. Geliyorum buraya. 1, 2, 3, 4, 5 atlıyorum. 6.ya giriyorum arkadaşlar. Bakalım. Burada da şimdi 3, tekrar bir trabzan yaptım. Bakın. Tığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane iplik var. Dolayısıyla ne yapıyorum? Hepsini kapattım. Bir zincir çektim. Bak. Gördünüz mü? Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Yapalım biraz beraber. 5 zincir. 1, 2, 3 sarıyorum. Buraya 1, 2, 3. Bekliyorum. 1, 2, 3 sardım. Bak en son girdiğim yere bir daha giriyorum. 2, 3. Bekletiyorum. Tekrar 3 sardım. Aynı noktaya. Çünkü her noktaya 2 defa bakın giriyoruz. Tekrar 1, 2, 3. Bu sefer ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5 atladım. 6.ya giriyorum arkadaşlar. Ve 3. Tekrar 3 sardım. Aynı noktaya 1, 2, 3. Yine bakın tığımızı saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olacak. Görüntü bu. Ne yapıyoruz? Hemen topluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi zemin kısmı böyle ilerliyor. 2 tane daha yapalım. Geri dönelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3 sarıyorum. Aynı noktaya 1, 2, kapatmıyorduk. 3. Bak böyle bekliyor. Böyle beklerken tekrar 3 sarıyorum.
En son işlem yaptığım yere geliyorum. Tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aynı noktaya 1, 2, 3. Bak 4 var, 6 olacak. 1, 2, 3. 3 kez sarıyoruz. Burada geliyorum. Bakın 6, 5 tane atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya giriyorum arkadaşlarım. Ve buraya bir trabzan. Aynı noktaya bir daha trabzan yapıyorum. Bak en son beraber toplayacağız. 6 taneyi topladık. Bir zincir çektik. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Ne kadar isterseniz o kadar ilerleyeceksiniz. Bir tane daha yapalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Önce buraya giriyoruz. Bakın. Sonra tekrar 3 sarıyorum. En son işlemi yaptım. Yere giriyorum. 3. Tekrar 3 sardım. 1, 2, 3. Baktığımda 4 tane var. Tekrar 3 sarıyorum. Bu sefer alttan sayıyorum. 1, 3, 4, 5 atlıyorum. 6.ya giriyorum. Tekrar kapatmadan 3 kez sarıyoruz. Aynı noktaya 1, 2, 3. Tığımda yine bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Topladım. Bu 6 taneyi topladım ve bir zincir çektim. Gördünüz mü? Bu şekilde. Evet, bir tane daha yapmaya gerek var mı? Bence yok. Aslında sığar şuraya yapmış olsak. Ama böyle geldikten sonra bak fazla kalan kısmını buradan kesersiniz arkadaşlar. Şimdi 5 zincir çekelim, yukarı çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5. Çeviriyorum. Bak ikinci sıramıza geçtik şimdi. Tekrar 3 sarıyorum. Aynı noktaya giriyorum. Bunu kapatıyorum. Şurada ilk yaptığımız yer var ya, aynı onun gibi yapacağız şimdi. 5 zincir 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Yine şuraya giriyoruz. 1, 2, 3. Şimdi Bekletiyorum işte. Bak en başta başlarken yaptığım gibi aslında model bir sıradan oluşuyor. İki sıradan da oluşmuyor. Aynı işlemleri tekrar yapıyoruz çünkü sürekli. Bak 1, 2, 3. Nereye giriyorum? Buraya tekrar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aynı noktaya bir daha girdim. 1, 2, 3. 4 oldu. Ne yapacağız? 6 olacak. 6 olmadan kapatmayacağız tığımızı. 1, 2, 3. Dolayısıyla hani 6 zincir atlıyorduk ya, şu anda artık saymaya gerek kalmadı. Şuralara batıyoruz bak. Toplama yaptığımız yerlere batıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 sardım. 1, 2, 3. Baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Gördün mü? Topluyorum. Bir tane zincirle kapatıyorum. Evet, bak bu şekilde de bir üste çıkmış başlamış olduk. Başlarken nasıl yaptıysak aslında aynısını yaptık. Şimdi yine bakın aynı işlemleri devam ettireceğiz. 5 zincir, 3 kez sar, 1, 2, 3, kapatmıyorum. 1, 2, 3 sarıyorum tekrar. Az önce en son battığım yere bir daha batıyorum. Tekrar 3 sarıyorum. Uzun uzun 3 kez çıktım. Tekrar 3 sardım. Bu sefer bak ne yapıyorum? 6 zincir olayı vardı ya, onun yerine şuraya gidiyorum. Her modelin o topladığımız kısmına giriyoruz arkadaşlar. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan sağlama yapalım, kapatalım. Bir tane de zincir çekelim. Bakın oluştu bile, gördünüz mü? Aynı işlemlere devam ediyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3 sardım. 1, 2, 3. Beklet. 1, 2, 3 sar tekrar. Tekrar bak aynı noktaya geri döndük, girdik. Aynı yere bir daha yapacağım. Bak 4 oldu. Şimdi 2, 3 kez sardım. Bak buraya geçtim şimdi. 2 tane de buraya yaptıktan sonra kapatacağız.
Uzun uzun yapıyorum. Bakın tığımda kaç var? 6. Topladım. Bak böyle bir görüntü. Bir zincir çektim. Şimdi yine beraber devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 3 kez sar. Buraya gel. 1, 2, 3. 1, 2, 3 kez sardım. Buraya geliyorum bu sefer. Bak en son işlem yaptığım yere tekrar giriyorum. 1, 2, 3. Bakın tekrar 1, 2, 3. Nereye gidiyorum? Buraya. Bak tığımda yine 2, 4, 6 tane var. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın oluşuyor bile, gördünüz mü? Çok basit arkadaşlar. Tekrar 5 zincir. Bu kenarda yapalım. Yukarı çıkalım beraber, kapatalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 sardım. Geldim buraya. Bakın 1, 2, 3. Tekrar 3 saralım. Buraya tekrar girelim. Bak kenardayız. Şu an 4 tane var değil mi? 6 tane olacak. Ne yapacağız? 1, 2, 3 tekrar. Şurada bak şurada kenar kısmında şurayı hatırlıyor musunuz? 1, 2, 3 tekrar 3 sar. Aynı noktaya bir daha gir. 1, 2, 3. 2, 4, 6 hepsini birlikte topladım. Ve bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bak ikinci sıramız da bitti ve yıldızlarımız da ortaya çıkmaya başladı. Tekrar bir başlangıcı göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3 sar. Aynı noktaya gir. 1, 2, 3, 4. Kapattık bakın burada. Çünkü üstüne bir daha yapacağız. Başlangıçta yapıyoruz bunu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 sardım. Bak şimdi buraya giriyorum. Şöyle. 1, 2, 3. Şimdi kapatmıyorum ama. Bak bu işlemi hep kenarda, iki kenar başlarken kenarda yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 sarıyorum. Bu noktaya tekrar giriyorum bakın.
1, 2, 3. Bakın. Tekrar 1, 2, 3 sardım. Bu sefer diğer modelin tam ortasını bulup oradan 3 tane çıkardım. 3 sardım. Tekrar 3 tane çıkardım. Bakın tığımda yine 2, 4, 6 tane var. Topladım. Bir zincir çektim. Ve yine başlamış oldum. Bir kez daha yapalım, bırakalım arkadaşlar. Yani son kısmına kadar ben kamera ardında yapayım. Sonu bir daha göstereyim ama size. Şimdi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Buraya girdim. 3 kere de çıktım, beklettim. Tekrar 1, 2, 3. Bak nereye giriyorum? En son işlem yaptığım yere tekrar giriyorum. 3 kere de çıktım. 3 sardım. 3 kere de çıktım. Bak tığımda 4 tane var. O zaman daha bitmemiş. 1, 2, 3 gidiyorum. Buralara atlıyorum. Diğer tarafa. 1, 2, 3. Hep şu tığda 6 olacak. 2, 4, 6. Bu sizin ölçünüz olsun. Bak böyle. Bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 sar. Tekrar aynı yere yine gel. 3. 1, 2, 3 sardım. Aynı yere bir daha. 3. Bak tığımda 4 tane var. 6 olacak. Dolayısıyla bir de buraya yapacağız. 1, 2, 3. Geliyorum buraya. Evet, böyle. Ve hepsini beraber topladık. Bir zincir yaptık. Aynı işlemleri devam ettiriyoruz arkadaşlarım. Bakın. Şimdi sona kadar geldik. Son tarafı bir daha gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 sarıyorum. Buraya girdim. 1, 2, 3. Bekliyorum. Tekrar 3 sarıyorum. Buraya iniyorum.
Bakın. Tekrar 3 sarıyorum ve geliyorum. Şu kenarda şu tam birleşme noktasına giriyorum. 3, tekrar 3 sardım aynı noktadan 1 2 3. Bak tığımda yine 6 olacak. Sayın. 2 4 6. Kapattım. Bir zincir çektim. Ve bu sıramızda tamamlanmış oldu. Şimdi yukarı çıkarken 5 zincir, 1 2 3 4 5, çevir. 3 sar, aynı noktaya gir. Bir dörtlü trabzanla kapat. 5 zincir, 1 2 3 4 5 3. Ne yapıyorduk? Buraya giriyorduk. 1 2 3. Kapatmıyorduk. Bekliyorduk burada. Tekrar 3 sarıyorum. Buraya en başa yine giriyorum. 1 2 3. Tekrar 3 sar. Aynı noktaya. Bir daha göstereyim arkadaşlarım başlangıcı ve bitişi. 4. Demek ki eksik daha var. O zaman 3 kere saralım. Ve hemen ne yapıyorum? Buraya. Buraya geliyorum. 1 2 3. 3 sar. 3 kere de çık. Evet. Gördünüz mü? 2, 4, 6 tamamlanmış ve bir zincir. Kapattık. Başlangıcında yeniden göstermiş oldum. Aynı işlemlere devam edeceksiniz arkadaşlarım. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok basit. Hep aynı şeyleri yapıyoruz bakın. Hızlı geldiyse ayarlar kısmından hızını yavaşlatabiliyorsunuz. Evet, daha yavaş, yarı yarıya yavaşlatabilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Her türlü işlemi ayarlar butonundan yapabilirsiniz. Alt yazılardan rahatsız oluyorsanız yine aynı yerden alt yazıları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi sizin elinizde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.